Bazı kalpler kırılmaz, çünkü zaten camdandır. Yapımcılığını Ayhan Mirza'nın üstlendiği, başrolünde Afra Saraçoğlu'nun yer aldığı, duygu yüklü yepyeni bir dizi geliyor. Sessizliğin içinde büyüyen acılar, geçmişten kalan yaralar ve sevmenin bile zarar verdiği bir dünya, aşk, ihaneti affedebilir mi? Cam bir kalp, tekrar sevebilir mi? Cam Kalp, bu yaz, izleyen herkesi tam kalbinden vuracak. Çok yakında.